Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bana en sık sorulan sorulardan üç tanesini cevaplayacağım. Yani derli toplu bir cevap olması açısından böyle bir video çekmeye karar verdim. Çok sık sorulan sorular. Birincisi sabun tariflerinin basitleştirilmesiyle alakalı. Yani birçok arkadaşım gram olarak değil de bardak ölçüsü olarak hacimsel ölçü verip veremeyeceğimi ya da neden bardak ölçüsü vermediğimi soruyor. İkinci soru pH ile alakalı. Sabunların pH'ı molekül yapıları gereği dokuz ila on bir arasında, yani bazik alandadır. Şimdi yani nötr alanı çekmek için, yediye yaklaştırmak için işte çeşitli asitler ilave edilebilir mi? Sitrik asit gibi, asetik asit gibi ya da limon tuzu ya da sirke de diyebiliriz. Bunları işte sabun içine basarsak pH'i yediye getirebilir miyiz? Üçüncü soruda e, bitki infüzyonu veya maserasyonu ile alakalı. E, yağda etkin bir koku sağlamak için bitkileri yağın içinde bekletip o şekilde kullanırsak etkin koku elde edebilir miyiz veya koku kaybolur mu? Özellikle reaksiyon aşamasında koku kaybolur mu soruları. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bardak ölçüsü doğru olur mu? Bardak ölçüsü kulağa pratik geliyor. Hakikaten de misal atarak söylüyorum şimdi. iki bardak zeytinyağına yarım bardak kostik ve kostiği çözmek için de bir bardak su ölçülerini kullanıp kostiği suyun içinde çözüp bu kostik çözeltisini de yağın içine koyup karıştırıp böyle pratik bir sabun tarifi olabilir mi? Kulağa gerçekten hoş geliyor. Hakikaten de böyle bakıldığı zaman pratik. Fakat işin aslı öyle değil. Sabun üretimi arkadaşlar ne kadar kolay gibi görünse de aslında e, ciddi bir prosestir. Çünkü sonuçta cilt sağlığıyla alakalı. Sabun üretimi kimyasal reaksiyon işlemidir arkadaşlar. Yani kimyasal reaksiyon nedir? E, sentez reaksiyonundan bahsediyorum. A ve B maddelerini uygun koşullar altında karıştırıp reaksiyona sokarak C ve D maddelerini elde ederiz. Şimdi sabun üretiminde de yağ ve kostiği, bunlar reaktif malzemeler. Su burada çözücü, o yüzden e, dikkate almayacağız. Aslında su miktarı da önemli de e, reaksiyonda e, su reaktif olmadığı için yazılmıyor.
Yağ ve kostiği reaksiyona sokarak sabun ve yağdan e, açığa çıkan gliserin ortaya çıkıyor ürün olarak. Yani girenler yağ ve kostik, çıkanlar sabun ve gliserin. Şimdi burada arkadaşlar kimyasal reaksiyonda gram olarak e, ölçü almak esastır. Yani burada iş mol sayılarına falan gidiyor. O kadar e, dallandırıp budaklandırıp kaf-, e, kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi sabunlaşma sayılarına falan bakarsanız molekül sayılarına girmeyeceğim. Örnek olarak zeytinyağını alalım. bir kilogram zeytinyağı için sodyum hidroksit, kalıp sabun için e, sodyum hidroksit kullanılır. bir kilogram zeytinyağı için yüz otuz altı gram sodyum hidroksit gerekir. Ortalama olarak bu. Yani bu yağa karşılık bu kadar miktar kostiği koyarsanız ve e, iyi karıştırıp e, reaksiyonu tam yaparsanız güvenli bir ürün elde edersiniz. Şimdi bardak ölçüsüne geldiği zaman sıcaklığa göre yağın hacmi de değişir e, ve havanın havanın durumu demeyelim de kostiğin payet oluşu veya boncuk oluşuna göre aralarındaki boşluk değişeceği için yine bir bardak e, kostiğin de ağırlığı değişebilir. Yani sıcaklığa bağlı olarak yağın ağırlığı değişecek bardak olarak ölçü verdiğimiz zaman. Yine kostiğin şekline göre veya sizin dolduruş şeklinize göre kostiğin de ağırlığı değişecek. Bu nasıl bir sonuç verebilir? Şanslıysanız eğer denk gelir veya kostik miktarı yağın ihtiyaç duyduğu miktardan bir tık daha az gelebilir. Bu da süperfet uygulaması gibi olur. Elinizde güvenli bir ürün olur. Sıkıntı yok. Ama yağ miktarı kostik miktarına göre çok fazla gelirse elde edeceğiniz ürün temizleme gücü düşük, sertleşmeyen ve zamanla çok çabuk sararan ve bozulma eğilimine giren e, yani ve moralinizi bozan bir sabun olacaktır. Tam tersi kostik miktarı yağ miktarına fazla gelebilir. Bu bence daha tehlikeli. Sabununuz yeterince sert olacak fakat yağa karşı reaksiyona girmemiş kostik olacağı için elde ettiğiniz sabunda serbest alt, e, serbest alkali miktarından dolayı, yani sabunda bulunan serbest alkaliden reaksiyona girmemiş sodyum hidroksitten dolayı cildiniz zarar görecektir arkadaşlar. Böyle bir sabun nerelerde kullanılabilir? Yine eldiven giyerek Ne bileyim böyle e, genel temizlikte, yani cilt temizliği dışındaki diğer temizliklerde kullanılabilir. Mesela ağır yağlı yüzeylerin temizlenmesinde kullanılabilir. Belki çamaşır yıkamasında kullanılabilir ama cilt için uygun değildir. Yani düzgün bir sabun elde etmek istiyorsanız mutlaka gram olarak tarif almalı ve ölçümleri gram olarak yapmalısınız. İkinci sorumuz, asidik maddeler ilave ederek sabunun pH'ını düşürebilir miyiz? Şimdi ilk bakışta mantıklı. Hani bir bazik malzemeye asidik malzeme ilave ederek pH'ını dengeleyebiliriz. Yani normalde şöyle söyleyeyim. Asit baz reaksiyonlarında aside karşılık baz ilave ettiğiniz zaman dediğiniz doğru. Mesela elinizde hidroklorik asit var. Baz olarak da sodyum hidroksit var. Bunu hidroklorik asite ilave ettiğiniz zaman, belirli oranda ilave ettiğiniz zaman nötralleştirebilirsiniz. pH'i yediye getirebilirsiniz. Hatta bir tık hidroklorik asit ilave ederek beş buçuk civarına da getirebilirsiniz. Fakat sabundaki olay farklı arkadaşlar. Sabun sonuç. Yani aslında az önce birinci soruyu cevaplarken yağ artı kostik sabun artı gliserin demiştim ya. Aslında sabun üretimi yağ asitleriyle, o yağın yapısındaki yağ asitleriyle kostiğin reaksiyonu sonucu elde edilen bir tuzdur. Organik tuzdur. Yani aslında asit baz reaksiyonu olarak e, bakabiliriz olaya. Yağ asitleri zayıf asit, e, sodyum hidroksit kuvvetli baz, zayıf asit kuvvetli baz reaksiyonları sonucunda oluşan tuz da alkali karakterlidir. Yani pH'i yediden yüksek olacaktır. Şimdi sabun bir asit değil, tuz. E, pH'i yediden yüksek olan bir tuz. Şimdi biz buna haddinden fazla asidik malzeme basarsak, e, bu ne olabilir? İşte sitrik asit olabilir, limon tuzu, e, asetik asit olabilir, sirke. Yani belli limitler içinde konulabilir. Faydası da olur. E, sabunun köpürmesine çok faydası olur. Şelatlaştırıcı olarak kullanılır. Zaten hazır sabunların içinde E T A diye bir şey yazar. Ee, içeriye bakarsanız bu da şelatlaştırıcı madde. Yani sudaki ağır iyonları tutarak sabunun e, suyu yumuşatır ve sabunun rahat köpürmesini sağlar. Fakat biz bu sitrik asit veya asetik asit gibi asidik malzemeleri haddinden fazla kullanırsak işte burada olay tehlikeli hal alıyor. Yani cildimiz açısından tehlikeden bahsetmiyorum. Sabunun yapısı açısından tehlikeden bahsediyorum. Asidin fazlası sabunu hidroliz etmeye başlar. Bu ne demek?
E, yağ asidi ile sodyum iyonunun birleşmiş halidir sabun. Fazla asit araya girerek, basitçe öyle anlatabilirim, yapıyı kırar, yağ asidini serbest bırakır ve buradaki sodyuma bağlanır. O fazladan ilave ettiğimiz asit. Bu sefer ne olur? Sabunun yapısı dağılacağı için arkadaşlar yağlı tuhaf bir madde elde ederiz. Ve pH'ı yediye doğru zorladıkça tamam pH'ı düşürürüz ama elimizde sabun kalmaz. Yani e, böyle yağlı tuhaf bir karışım elde ederiz. E, sabunun ya, moleküler yapısını bozmuş oluruz. Yani en başa döndürürüz. Yani yağ asitlerini serbest olarak e, serbestleştiririz ki elimizde sabun kalmaz yani. Bu yüzden pH aralığı eğer sabunumuzun dokuz ila on bir arasında ise kullanımı güvenlidir. Bunun pH'ını düşürmek için zorladığımız e, bu sabunun pH'ını nötr hale getirmek için, yani yediye yaklaştırmak için ilave ettiğimiz asit sabunun yapısını bozacaktır arkadaşlar. Üçüncü soru infüzyon sorusu. Bir tane arkadaşımız civan perçemi toplamış. Bunu kurutup yağın içinde bekletirsem ee, işte kokusunu yağ alır mı ee, ve e, sabun yapımı esnasında bu koku gider mi mealinde bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar sabunun içine koyduğumuz doğal koku maddeleri esansiyel yağlardır. Esansiyel yağlar genellikle bitkilerin yaprak ve çiçeklerinden elde edilmiş olan, su buharı destilasyonu ile elde edilmiş olan e, uçucu yağlardır. Ve bu artık bitkiden elde edilen yağın e, en yoğun halidir diyebiliriz. Şöyle izah etmeye çalışayım. bir kilo çiçekten veya yapraktan elde edeceğimiz yağ miktarı arkadaşlar sıfır nokta bir gram ila bir gram arasındadır. Tekrarlıyorum. bir kilogram yaprak veya çiçekten elde edeceğimiz uçucu yağ miktarı sıfır virgül bir gram ile bir gram arasındadır. Yine bir kilo zeytinyağından sabun yaptığımızı varsayalım. Biz bu bir kilo yağın içine bir kilogram çiçek veya yaprak, ki hacmi siz düşünün. Hele bir de kuru olduğu zamanki hacmini siz düşünün. Hani bir şekilde bastık, beklettik. Çiçek veya yapraktan bizim zeytinyağının yapısına geçebilecek uçucu yağ miktarı işte bir gramdır. Uçucu yağ ayarına geliyoruz şimdi. Normal sabun formülünde uçucu yağlar Kullanılan yağın e, gram olarak yine miktarının yüzde biri ile üçü arasındadır. Yani tavsiye edilen odur. yüzde üçte maksimum verim elde edilebilir. Hatta içine kaolin falan da ilave edilirse bu kaolinin yüzeyine adsorbe olacağı için koku biraz daha kalıcı olacaktır da diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki bir kilogram zeytinyağı ele alalım yine. Zeytinyağı sabunu yaptığımızı varsayalım. bir kilogram zeytinyağına yüzde üç uçucu yağ koyarsak, hani böyle güzel bir koku elde etmek için otuz gram uçucu yağ ilave etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi otuz gram uçucu yağ içinde şöyle matematiksel bir hesap yaparsak kullanmamız gereken bitki otuz kilogramdır arkadaşlar. Yani otuz kilogram bitkiyi bir kilogram zeytinyağının içinde hapsedeceğiz ki bu imkansız. Yani oradaki otuz gram e, esansiyel yağ e, yağın içine, zeytinyağının içine alalım. Yani bu fiziken biraz olanaksız bir durum. Yani aynı zamanda tabii maserasyon yönteminde de e, bütün yapraktaki veya çiçekteki uçucu yağın alınamama gibi durumda söz konusu olabilir. Bu nedenle yağın içinde e, çiçek ya da yaprak bekletmekle elde edilen koku sonucu e, esansiyel yağ ilave etmekle elde edilen sonucun yanına bile yaklaşamaz. E peki bitki maserasyonunun ya da infüzyonunun bir faydası olmaz mı? E, tabii ki olur. Fakat etkin bir koku açısından yeterli olmayacaktır arkadaşlar. Yani dilim döndüğünce fazla da kafanızı karıştırmamak için bu şekilde cevaplandırmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Siz yine sorularınızı sormaya devam edin. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.